Bazı şeyler yarım kalmaya mahkumdur. Evet, kralı ne pahasına olursa olsun öldürmek istiyorum. Ama Mucad'a haber ver. Onun için de olsa bunu yapamam. Hem Muçat niye onu öldürmemi bu kadar çok istiyor ki?
Çünkü senin işindeki yeteneğini takdir ettiği gibi içindeki intikam ateşini de söndürmeni istiyor. O yüzden bu iş için senin gibi cesur bir adamı seçti.
Ama ben Muçat'ı görmedim bile. Söyle bana, kralı neden öldürmek istiyor?
Bağdat'ın iyiliği için. Muçat, Bağdat ve Bağdat halkını zalim kraldan kurtarmak istiyor. Sen veya kendisi için değil, bunu Bağdat halkı için istiyor. Çocuklar, yaşlılar, kadınlar ve gençlerin huzuru için kralın bir an önce ölmesi gerekiyor. Ve bunu da ancak senin kadar cesur biri yapabilir.
Tamam, yapacağım.
Sahip dur, sahip. Vallahi vallahi Habibi, yorgunluktan öldüm. Artık dayanamıyorum. Bu halı ne zaman durur acaba? Sahip, sahip, sahip. Sahip dur. Sonunda halı iniyor galiba. Sahip.
Biz neredeyiz?
Şükürler olsun. Bağdat'tasınız. İyisiniz öyle değil mi?
Cino sen misin? Ha?
Evet bayan baş belası. Siz nerede? Ben orada. Yani o iğne, ben de ipliyim. O koşar, ben takip ederim. O taş, ben öğütücü. Demek istediğim ben...
O Cino, Cino! Ne oldu? Nasıl oldu? Şu an neredeyiz hiç anlamadım. Hem sen... Ah! Başım çok ağrıyor. Ziyafete gitmiştik en son değil mi?
Evet.
Buraya nasıl geldik peki? Ayrıca neden her şey bulanık görünüyor?
Ha?
Hey durun durun. Bütün bunları evde konuşalım olur mu? Ve size ne oldu ben de bilmiyorum. Üstelik ben bu karanlık gecede yalnız kalmamalıyım. Yollarda bir Allah'ın kulu yok. Bu korkunç bir şey. Hem eve geç kalırsam annem çok üzülür ve endişelenir.
Eğer ben de hemen eve gitmezsem büyük sorun çıkar. Hemen gitmek zorundayım.
Dur bir dakika. Bu senin kıyafetin.
Teşekkür ederim Cino.
Tekrar görüşürüz bayan baş belası.
Hoşça kalın.
Sahip. Bu arada Alaaddin ucuz kurtuldun. Halı sayesinde hediyemin gücünü gördün işte bak. Uçmak isteyince halı oluyor ve üşüttüğünde ise mendil oluyor. <laughs> Al bakalım, şapkan bendeydi. Onu Taranum'un evinde bırakmışsın. Al hadi.
Neler oluyor?
Bunu sonra konuşuruz. Hadi eve gidelim olur mu?
Ah, tamam gideceğiz Cino. Ama önce söyle. Buraya nasıl geldim ben?
Bunu ona nasıl söylerim? Alaaddin sahip, ben aslında ziyafette sadece Gülbadar'a bir ders vermek istemiştim. Ama sen yanlışlıkla sihir yaptığım tatlıyı yedin.
Sana kaç kere sihir yapmamanı söyledim ama sen beni hiç dinlemedin. Ah, acaba neden bana prenses olduğunu söyledi? Ona ne dediğimi merak ediyorum. Hepsi senin suçun Cin.
He?
Alaaddin?
He?
Sen yine mi ona bağırıyorsun ha?
Evet anne, sürekli olarak bana bağırıyor.
O senden büyük, biraz saygılı ol. Ona bağırmaya hakkın yok.
O fakir bir ruh değil.
Hatırlıyor musun, senin çocukluğunda bir hata yaptığında seni banyoya kilitlerdim. Şimdi de aynı şeyi yapayım mı?
Evet anne, yap yap. Çok eğlenceli olur.
Cino!
Anne, sürekli işlerime burnunu sokuyor ama sen her zaman ona destek oluyorsun.
Hayır anne, ben hiçbir işine karışmıyorum.
Alaaddin, şimdi bu zavallıdan özür dileyeceksin ve bir daha ona bağırmayacaksın.
O zavallı değil anne.
Sana ondan özür dile dedim.
Beni affet Cino. Sana bağırmayacağım.
Affettim gitti.
<laughs> Benim harika bir oğlum var. Çünkü her sözümü dinliyor.
Benim gibi öyle değil mi anne?
Gel buraya. Yüce Rabbim, iki oğlum da her zaman mutlu yaşasın.
Üzerime battaniye örtemem. Sürekli başım dönüyor.
Olmaz. Bu kesinlikle mümkün değil. Biri seni tanırsa plan suya düşer.
Bu umurumda bile değil. Ne olacaksa olsun. Şu anda boğuluyormuşum gibi hissediyorum. Ve sürekli hapşırmak istiyorum. Hapşı!
Burada kuralları sadece ben koyarım. Ekber, kuralları çiğnemenin sonuçlarının ne olduğunu anlat ona.
Evet. Kurallardan bir tanesini bile çiğnersen seni canlı canlı vezirin aç timsahına atarız. Burada bir yabancı olduğunu unutma.
Ben timsahlara atılmak istemiyorum.
Seni buraya işimize yaradığın için getirdik. Sızlanıp duracağına oyunculuk yeteneğine odaklan. Benim söylediklerim dışında hiçbir şeyi yapmayacaksın.
Ben yokken Peti'nin neler yaşadığını çok merak ediyorum. Bir an önce odama gitmek zorundayım. Yoksa bir felaket yaşayabilirim. Vezir-i Azam? Bu saatte burada ne işin var? Genelde bu saatlerde ayakta olmazdın.
Ben Bağdat'ın veziriyim. Görevim gereği ne zaman nerede olacağım hiç belli olmaz prenses. Ülke düşmanlarına göz açtırmamam gerek. Bir vezirin görevi budur. Şehri gizlice turlamaya gittim. Prenses, gidip dinlenseniz iyi olur.
Galiba haklısın. Hemen gidip yatacağım.
Hapşı!
Majesteleri, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Senin gözüne ne oldu böyle?
Ben hainleri bulmaya gitmiştim. Beni çok kızdırdılar. Hatta kızgınlıktan bir gözüme kan indi. Ve bu yüzden doktor mikrop kapmasın diye gözümü kapattı.
İyi ama neden? Neden ikisi değil de sadece bir gözüne kan indi?
Neden öyle oldu Vezir-i Azam?
Tabii ki iyi niyetli olmanızdan. Hainlere ne kadar kızsa da yine de iyi niyetli.
İşte bu yüzden bir gözüm kurtuldu. Öbürü ise çok ağladığım için zarar gördü.
Ah.
Gidip dinlenseniz iyi olur prenses.
Peki. Kendine dikkat et baba.
Prenses.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.